Felaket tellalları her dönemde olduğu gibi bugünlerde de yine iş başındadır.
Saraydaki tabloyla Türkiye'deki gerçek arasında yüz seksen derece fark var. Bir tarafta güllük gülistanlık, çalgılar, çengiler, öbür tarafta açlık, sefalet. Bu memlekette açlık var, yoksulluk var.
Felaket tellalları her dönemde olduğu gibi bugünlerde de yine iş başındadır. Siyasetten medyaya kadar her alanda kendi ikballerini ülkenin ve milletin felaketinde arayanlar hep olmuştur ve olacaktır.
Mesela S dört yüzleri Rusya'ya geri mi vereceğiz?
Düzelteceğiz. Hayır, alındı bir sefer. Tabii niye alındı onu kimse bilmiyor.
Türkiye'nin bir hava savunmasına ihtiyacı olduğu için.
Kimle, kim bize saldıracak?
Cumhur İttifakı şu kardeşim. Et tırnak, mezara kadar, kader birliği. Şimdi yani bu çok duygusal bir ittifak. Bizimki öyle değil ki. Bizimki proje bazlı, bizimki proje bazlı.
Her krizde insanların sokağa dökülüp ortalığı yakıp yıkması umuduyla sabahlayanlar olduğunu biliyoruz. Biz bunların hiçbirine itibar etmedik. Su üstünde yürüseniz bile yüzme bilmiyor diyerek bu durumu tersine çevirmeye çalışanları mahkumu adem ederek bugünlere geldik.
E bakıyor, bütün çocukların hepsinin işi gücü iyi. Cepleri dolar dolu. Türk lirası taşımıyorlar zaten. Saraya bakıyor. E saraydakilerin her birisinin bir maaşı değil. Bir, iki, üç, dört, beş ayrı yerden maaş alıyorlar. Her birisinin geliri elli bin liradan daha fazla. Onların da keyfi yerinde.
Türkiye'nin önünü başka türlü kesemeyeceklerini, ülkemize başka türlü diz çöktüremeyeceklerini anlayanlar şimdi de gözlerini milletimizin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine dikmiştir. Gezi olaylarından on beş Temmuz darbe girişimine kadar yaşadığımız her hadisenin gerisindeki en önemli hesap milletimizi kendi içinde parçalayıp gücünü kırmak, hatta mümkün olursa birbirine düşürmektir.
Bak, belki bana tamamını aktarmamış olabilir.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, C N N Türk yayınında FETÖ lideri Fethullah Gülen'in kitaplarının yasaklanmasını eleştirdi.
Dediği gibi yani. Ama o dönem bunların araları çok iyiydi yani siyaset olarak. İçtikleri su ayrı gitmiyor.
Bugün Fethullah Gülen'in kitapları korkudan yakılıyor. on iki Eylül'deki kitapların yakıldığı gibi. Hiç doğru değil.
C H P Genel Başkanı, FETÖ'nün yayın organı Samanyolu Televizyonu'nun kapatılmasına tepki gösterdi.
Televizyonlar kapatılıyor. Niye kapatılıyor kardeşim?
Örgütün yayın organı mı olsun?
Efendim?
Örgütün yayın organı mı olsun?
Hayır.
on beş Temmuz darbesini yapan adamların.
Hayır efendim. Şimdi, şimdi bakın. Siz o televizyonlarda sadece örgütün değil, ben o televizyon kanallarında bağımsız pek çok kişinin haber program yaptığını biliyorum.
Kılıçdaroğlu, on beş Temmuz darbe girişiminin arkasında Amerika'nın olduğuna dair benim elimde belge yok dedi.
Peki on beş Temmuz'un arkasında sizce Amerika Birleşik Devletleri var mı?
Benim elimde bir veri yok. Araları çok iyiydi yani siyaset olarak içtikleri su ayrı gitmiyor.
Kılıçdaroğlu, C H P'nin tarikatlara bakışını da anlattı.
Artık bu toplum bir zenginlik olarak kabul etmek zorunda.
Milletimiz bu oyunu gördüğü için bayrağında ve ezanında sembolleştirdiği istiklali ve gözü gibi sakındığı evlatlarına emanet edeceği istikbali etrafında sıkı sıkıya kenetlenmiştir. Hamdolsun dünyanın pek çok yerinde başarıya ulaşan kirli siyasi ve sosyal bölücülük oyunu Türkiye'de tutmamıştır, tutmayacaktır. Bugüne kadar yaşadıklarımız bize bundan sonra çok daha dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Milletimiz bir tarafta İstiklal Harbi'ni verirken diğer tarafta bir kesim manda savunuculuğu yapıyor. Boğaz köprülerinden barajlara kadar kalkınmamızın gerdanlığı olan her yatırıma karşı birileri istemeyiz diye ortaya döküldü. Ülkemiz terörle mücadele ederken terör örgütlerinin diliyle konuşanlar hiç eksik olmadı. Hatta on beş Temmuz gecesi milletimiz canı pahasına darbecilere direnirken darbe şakşakçılığı yapanları da unutmadık. Karayollarımıza, demir yollarımıza, limanlarımıza, havalimanlarımıza yaptığımız yatırımların önemi tıpkı hastanelerde olduğu gibi bu dönemde daha iyi anlaşıldı. Dün şehir hastaneleri için bize demediklerini bırakmayanlar bugün niye daha çok hastane yapmadığımızı sorguluyorlar. Aynı şekilde yıllarca bizi ülkenin kaynaklarını taşa, toprağa gömmekle suçlayanlar şimdi lafı niye güçlü bir üretim ve ulaşım altyapısı kurmadığımıza getirmeye başladılar.
Türkiye sağlam altyapısı, sürekli büyüyen üretim kapasitesi, yetişmiş insan gücü, şoklara dayanıklı ve dinamik ekonomisi, cesur girişimci ve ihracatçı potansiyeliyle hedeflerine doğru kararlılıkla ilerlemektedir. Ekonomimizi yatırım, istihdam, üretim ve ihracat temelleri üzerinde yükseltiyoruz. Asırlık senaryoların ürünü prangaları kırıp atıyoruz. Tuzakları bozarak, önümüze çıkartılan engelleri birer birer aşarak yolumuza devam ediyoruz. Hayatımıza adadığımız bu mücadeleyi başarıya ulaştırarak ülkemizi iki bin yirmi üç hedeflerine kavuşturmakta kararlıyız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına büyük ve güçlü Türkiye ufkunu tamamen aydınlatmış olarak gireceğimize yürekten inanıyorum. Dünyada ve ülkemizde yaşanan her gelişme, Türkiye'ye on dokuz yılda kazandırdığımız tüm yatırımların anlamını çok daha iyi gösterecektir. Buradan menşeine, rengine, inancına bakmaksızın tüm yatırımcılara bir kez daha sesleniyorum. Gelin Türkiye'ye yatırım yapın. Dün ülkemize yatırımlar yapanlar, bugün büyüyen pazarları ve artan kazançlarıyla bunun meyvelerini topluyorlar. Bugün yatırım yapanlar da çok kısa bir sürede aynı kazançları elde edeceklerdir. Artık ülkemizde yapılacak yatırımların ölçek olarak iç piyasayı veya bölge pazarlarını aşarak küresel düzeyde tasarlanması ve gerçekleştirilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye bölgesinin üretim ve ticaret merkezi olmanın ötesine geçerek küresel bir merkez haline geliyor. Bu vesileyle vatandaşlarımıza evlerinde tuttukları ve milli servetimiz olan altınları ve dövizleri finans kuruluşları vasıtasıyla ekonomimize kazandırmaları çağrımı tekrarlamak istiyorum. Bundan rahatsız olanlar var. Bunu da biliyorum. Ama dikkat edin. Ben özellikle bunları merkezin tümüyle ağına yüklemelerini ve buradan win-win esasına göre hem ülkeye hem kendilerine kazanmanın yolunu gösteriyorum.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.